Denemediğiniz deneme bonusu serimde sizlere mükemmel bir deneme bonusunu tanıtmak üzereyim arkadaşlar. Cratos Royal deneme bonusu veren bahis siteleri listesinde en yüksek deneme bonusunu veren bahis sitelerinden bir tanesi arkadaşlar. Sizlere mükemmel 250 free spinler, 2500'ler, %100 hoş geldin bonusları, yatırım bonusları ve birçok turnuva ödülünün dışında sizlere tam tamına yeni üyelere çevirim veya yatırım şartsız arkadaşlar tam tamına 100 TL deneme bonusunu sizler için veriyor. Yapmanız gereken tek şey Cratos Royal'e üye olmak arkadaşlar. Yatırım yapmanıza gerek yok. Betlerinizi çevirmenize gerek yok. Çünkü 100 TL deneme bonusuyla kazancınızı sağladınız mı alıyorsunuz sadece. Sizler de deneme bonusu veren bahis sitelerinde hiçbir tane denenmedik deneme bonusu bırakmadıysanız sizlere Cratos Royal'in 100 TL deneme bonusunu şiddetle tavsiye ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.